Kazadan dolayı kırılan Maserati Quattroporte far camı gördüğünüz gibi. Birazdan bu far camını kalıp yardımıyla döküp sizlerle paylaşacağım. Biraz önce göstermiş olduğum Maserati Quattroporte far camı, bu da bitmiş halidir. Kazadan dolayı kırılan Maserati Quattroporte far camları bu şekilde yenileniyor. Bu hazır cam değildir. Tamamen kendi üretimimizdir. Kalıp yardımıyla şeklini verip üstüne montajını yapıyoruz. Tek farkı etrafındaki siyah yerleri görüyorsunuz. Siyah boyuyoruz, yapıştırma yerleri belli olmasın diye. Onun haricinde orijinalinden hiçbir farkı yok. Amblemi gördüğünüz gibi yine burada duruyor. İçinde gördüğünüz gibi çizgi hatları, desenleri. Sadece tek farkı camdaki yazıları olmuyor. Onun haricinde hiçbir fark yok. Yenisi zaten çok pahalı olan bir fardır. Yenisini almak istemeyen veya çıkmasını e, araştırmak istemeyen müşterilerimiz bizlere alttaki telefon numaralarından ulaşabilirler. Hepinize iyi günler dilerim.